Nüfusa ana adı Zeynep Taşkın Şekercizade olarak kaydedilen Selim Şekercizade'nin D N A testi yapılmasına, davacı Ertan Sönmez ile soybağının olup olmadığının tespit edilmesine dair aşağıdaki hüküm kurulmuştur.
Ben bugüne kadar aldığım hiçbir davayı kaybetmedim. Siz bu davayı kazanmak istiyor musunuz? Yoksa istemiyor musunuz? Merhaba. Gözde Karasu.
Seni birlikten çıkarıp yerine başka birini almamız lazım.
Ben her şeyimi Fransa'da kumarda kaybettim. Evsiz, barksız, kısacası bir homeless.
Sperm sayınız çocuk yapmak için gerekenden az.
Siz davayı kaybederseniz ne olur? Zeynep'e. Size ne olur Fatih Bey? Hepimizin kazanacağı bir şey teklif ediyorum size.
Aşk Yeniden yeni bölümüyle Salı akşamı Fox'ta.